Evet Haşmet amcacığım, sohbetiniz o kadar güzel ki lütfen devam edelim.
Teşekkür ederim.
Kedi sohbeti, evet.
Evet efendim, şimdi tabii ben yemeğimden gizlice, aman sakın müdür hanıma kimse bir şey söylemesin bak diyorum.
<laughs>
Kesinlikle. Şimdi ben yemeğimden etlerimi ayırıyorum. Bir iki tanesi çaktı, onlar da bana destek olacak.
Oo.
Ama tek siz gelmeyin dedim ben.
<laughs>
Bir ara e, arkadaşımızdan diğer arkadaş o öğle yemeğinde kiraz var şeyde, sofrada. Tabaklarını bana uzatıyorlar. Dedim ya bana niye kiraz ikram ediyorsun? Benim de kirazım var. Yok kedine senin yüzün.
Kedine o iyisin vallahi Haşmet amca.
Başkasının kim? Nalan Hanım başkasının masasına gidemiyor, korkuyor.
<laughs> Başkaları vermiyordur.
Erkekten basmak geliyor.
<laughs> Başkaları vermiyordur değil mi?
<laughs> Kork, gitmeye korkuyor.
Sadece maaşa ortak değil, yemeği de ortak değil mi kediler?
Aynen öyle, evet.
<laughs>
Her gün saat yarımla bir arasında mutlaka oraya gelir kara kedi.
Kara.
O saatte kara mutlaka saat tabii
Hmm. Alıştı tabii, biliyor.
Tabii tabii tabii.
yarımla bir arası şeyin dutun dibine gelir, mamasını yer. Ve orada gelir mamasını bekler yer.
Orada bekliyor.
Şimdi geçen günü öteki de geldi. İki taneler onlar, onu da seviyorum. Bir dövdü onu ama kara. Sen niye benim mamamı yiyorsun?
Neden ki? Kızdı herhalde onu.
<laughs> Bunları bir seyrettim ama nasıl bir dövüş.
Yani görüyorsunuz değil mi? Bir iken iki, iki iken üç, beş, altı, sekiz, yani işimiz çok zor.
Üç val. Sizin işiniz çok zor Zeynep Hanım.
Boşa dememişiz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi üç taneler, kadro üç tane, bir tane baba var, ikisi hanım, birisinin üç tane yavrusu var. Yalnız işte kısa zamanda o yavrular çıkmadan onları mutlaka bir yere götürmemiz lazım.
Evet.
Çünkü bizim orası çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Ha, evet tabii.
Gerçi o anne çıkarmıyor onlar dışarı, şu ana kadar göstermedi. Kendi de gitmiyor. Ama onlar şu günlerde hakikaten, şimdi bizim Karadeniz'de Ereğli'de şey var.
Çıkarlar onlar.
Ben sorarım eğer varsa götür bunları oraya bırakalım annesiyle birlikte.
Hayvan evi var.
Var.
Var mı orada?
Var. Oraya bırakırsak ondan kurtarırız.
Ha, çok iyi, evet. Niçin peki kedi için nankör derler ki nankör kedi derler?
Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Ya, evdeki kedi iki sene yanımda kaldı. Miami'nin kedi. İnanın bir tek dili yoktu.
Evet.
Yani beraber yaşadık. Ben yemek yerken o da yemeğini yiyordu. Bir şey söylüyordum. Affedersiniz, tuvaletini tuvalete gider. Özellikle gider, yapar gelir. Banyo yapacak. Hadi banyo yapacağız diyordum.
Ama siz eğitmişsiniz onu.
Eğittim onu.
Tabii eğitmişsiniz ondan.
Doğru. Banyoya götürüyorum. Yıkanıyor şampuanla. Yıkıyorum onu. Kuruluyorum, geliyor.
Oh, bir de şampuan parası veriyor
Şampuan.
Şampuan.
Haşmet amca.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Günlük.
Şimdi bak Haşmet Bey, sabahleyin odaya girdim. Misafirimiz de var Zonguldak'tan bizimle gelen bey.
Evet.
Ay bir baktım.
Koltukların üzerinde şeyler var.
Kıllar.
Kedilerin patileri, patileri çıkmış çıkmış çıkmış.
Kedilerin tüyleri mi? Ha, pati. Pati.
Kara mıydı, ak mıydı onu bilemiyorum.
Kara gelmez.
Bilemiyorsunuz.
Kara
Ha.
<laughs> Gör.
korkar ötekidir o. Kara gelemez öteki gelmiştir.
Vallahi kimdi bilemiyorum. Bir de arkadaşlar dediler ki ay müdürüm dediler şey olmasın o fare olmasın filan dediler zaten böyle şaşırdılar. <laughs> Hayır dedik, inceledik iyice.
Fare yok, fare yok.
Haşmet Bey'in kedileri.
Kedisi.
Kedisi.
O pek buraya gelmez ama nasıl geldi?
Hani bizim orası şeylik, o üst taraf orman, bahçede her şeyimiz var bizim.
Tabii orman doğru.
Çeşit çeşit böceklerimiz, kedilerimiz, köpeklerimiz.
Kara gelmez. O, o yine o yaramaz var.
Ama kara gelmez diyor Haşmet amca.
Yaramaz gelmiştir.
Onu iyi etmiş çünkü.
Evet. Vallahi
Yaramaz gelmiş.
<laughs>
bilmiyorum, o biliyor, onu takip edeceğiz.
Efendim fa- farelerinize de sahip çıkıyor ama farelerinize de koşturuyor, ben gördüm.
Geçen günü gelmiş bana diyor ki
Koşturuyorlar mı
Ha, onun için alıyor
Fareleriniz var,
diyorsa.
Haşmet amca.
onlar da koşturuyor.
Aa, tabii canım, çok
Tabii tabii.
Evet,
masum, ben
Efendim Kenan Bey.
faydası var.
biliyorum onu.
Nalan Hanım geçen gün gelmiş bana diyor ki ben diyor kedimin karnını doyurdum diyor.
Efendim.
Bana anlatıyor şimdi. Bana diyor teşekkür etti diyor kedim diyor.
<laughs> Allah Allah.
He. E ne, nerede?
Nasıl? Kedi teşekkürü nasıl oluyor Haşmet?
<laughs> Bilmiyorum. E dedim bir de sigara verseydin dedim.
Bakar böyle bakıyor.
O kedisine iyi giderdi.
<laughs>
<laughs> Onu düzelttim diyor.
Yemeğini yedikten sonra böyle bakarlar onlar. Doydun mu diyorum, böyle bakar.
Ha.
<laughs>
Siz onların dilinden iyi anlıyorsunuz o zaman.
Çok.
Ama o ayrı bir sevgi herhalde.
Baksanıza gözlerinin içi parlıyor kedi dedikçe, kara dedikçe.
Anlatırken evet çok mutlu oluyor değil mi?
<laughs> Çok, evet, inanılmaz.
Ee, ama benim de seven arkadaşlarım var. Hakikaten laf söyletmiyorlar Zeynep Hanım ya. Çok, hatta bir arkadaşımın kedisi düştü.
Söyletmiyorlar, evet.
İstanbul'a özel konsültasyona getirildi.
Evet.
Düşünün yani Kadıköy'de özel bir konsültasyon düzenlendi onun için. Demek ki bu ayrı bir sevgi, ayrı bir şey.
Evet, sevgi tabii.
Ayda,
Hayvan sevgisi.
Şöyle de bir şey vardır.
ayda bir kez baytara götürüyordum.
Hayvan sevmeyen insan hiç sevmez.
Tabii.
Çünkü o da
Evdeki.
Zarar vermemek lazım.
doğamızın bir parçası.
Hani sevmeyebiliriz ama zarar vermemek lazım.
Evet. <laughs>
Mesela annem der ki kediye asla yani zarar vermeyeceksin.
Evet.
Ee, insanın yuvası dağılır der. Öyle bir inanış varmış işte
Öyle denir. Öyle denir. Evet.
Bu hayretti benim evde olan kedi.
nasılsa o.
Bir tetiği burada, bir tetiği burada. Yapışır bana. Çenesinde bırakır. Bir gün evden giderken dedim hadi sen de gel götüreyim. Tabii yapıştı şey, gidiyoruz. Ereğli'ye indik, Sobacılar çarşısından geçiyorum. Herkes başladı gel gelmeye. Ya işte kedi ne istiyorsun? <laughs> Bayanlardan biraz da bize verir misin oğlum fotoğraf çektireyim. Alın çektim hadi dedim.
Güzel mi kedileriniz?
Çok güzel o kedim, e, Miami kedisi.
Siyam, Siyam.
Cins kediydi. O tüylü, güzel, bakımlı.
Ha, cins.
Siyamlar öyledir.
Bir kere her hafta muntazaman şampuanla yıkanıyor. Baytara götürüyorum her on beş günde bir. Velhasıl o benim arkadaşımdı yani.
Hmm, evet.
Hadi kalk yemek yiyeceğiz diyorum. Bir de bakalım o benden önce mutfağa doğru geliyor.
Ama bu kadar bağlanmak iyi mi?
Arkadaş.
E, ben onda da
Yani bir değil mi?
Kaybedince çok zor.
şefkat duyuyorum. Bilmiyorum.
Kaybedince
Kaybedince çok zor.
O şimdi e, tabii evde kimse olmayınca, çoluk çocuk olmayınca, eşin olmayınca ondan paylaşıyorsun.
onunla paylaşıyordunuz.
Başka çare yok. Konuşuyorsun, vakit geçiyorsun.
Doğru, öyle derler.
Doğru. Bir tek konuşmuyor seninle.
İşte o yanım. Bir tek konuşmuyor. Yoksa diğer her şeylerden anlıyor.
Ama işte gözleriyle konuşuyor Nalan Hanımcığım.
Gözleriyle konuşuyor. Evet. E, vücut diliyle konuşuyor.
<laughs> Evet.
Evet. E, şey bir de Japonya'da e, kedi kafeleri varmış.
E, çünkü o kedinin tüyünü ellemek insanı stres arttırırmış. İnsanlar işten çıktıktan sonra özellikle o kafelere gidiyorlarmış ve kedileri seviyorlarmış.
Duymamıştım.
Evet, kedi tüyü, yani onu sevdiğiniz zaman e, sizdeki o içinizdeki her şeyi, yani stresinizi alıyormuş, öyle diyorlar.
Elektrik, elektriklenme. Evet, evet, evet. Bana
Özellikle varmış yani.
Evet.
bana herkes şunu söylerdi. Ya kedilerden sana hastalık geçer. Ya bırakın hastalığı, şifa geliyor dedim. Ne, ne hastalık geçsin ya? <laughs> Ondan beraberiz. Kucağıma sarılıyor. Gayet güzel. Seni de buraya koyuyor. Ben de onu seviyorum. Zaten yıkıyorum e, gayet güzel. Bana ne hastalığı gelecek ondan? Hiçbir şey yok.
İşte derler ya kedi tüyünden toksoplazma falan, hani o tür hastalıklar olabiliyor diye. Ama siz iyi düşündükten sonra bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Sevgiyle de bakıyorsunuz, hiçbir şey olmaz.
Tabii hiçbir şey olmaz.
Allah da korusun.
İyimser olmak lazım.
Ee, evet, Mustafa amca ne yapıyor acaba?
Zaten
Hiç sesi çıkmıyor Mustafa amca.
Oo, Mustafa Bey'de neler vardır neler. <laughs> e, aralıklarla odalarına e, giderim özel olarak sohbet etmek için veya herhangi bir şey olduğunda. Bugün çok etkilediğim bir şey oldu. Onu da paylaşacaktır kendisi. Ben bir giriş yapayım. Ee, şöyle işte dediği gibi denize bakan çok da güzel bir koltuğu var orada. O tarafa oturdum. İşte dedi, bu dedi
Pardon, çok özür dilerim. Evinizden böyle özel koltuk falan getirebiliyor musunuz?
tabii koltuk, resimler odanın alabileceği şekilde ona evini anımsatacak şeylere müsaade ediyoruz.
C kadar, tamam. Hatıralar, evet. Evet.
Hatta şimdi doksan sekizde açıldı huzurevi. E, insanlar eskiyor, eşyalar tabii ki eskiyecektir.
Mutlaka.
Onun için ben şunu değiştirmek istiyorum, yatağımı değiştirmek istiyorum örneğin. Bir kanepe almak istiyorum, koltuk almak istiyorum dendiğinde, hatta odamızı döşettiriyorum, döşettirmek istiyorum dediğinde izin veriyoruz. Çünkü e, bulamadığımız bir şey, devlete de külfet olmuyor, öyle bir istekle de gelince ona izin veriyoruz artık.
Tamam, onu da öğrenmiş olduk.
<laughs> Evet, <laughs> kendileri döşeyebiliyorlar.
Evet.
Bu dedi, e, ne yapıyorsun Mustafa Bey dedim. Bu dedi çorap giyme makinesi dedi. Aa dedim, şimdi herhalde yorgundum, ben uzaktan da göremedim nasıl bir şey.
Allah Allah.
Aa dedim, babam da dedim zorlanıyor, ben de alayım, nereden aldın onu dedim.
<laughs> Ger- gerçek değil ama.
Şimdi vallahi gerçekten bak işte şimdi biraz sonra uygulamasına geçebilirsiniz.
Ee,
Anlattı işte. Ay dedim bir deneyelim dedim. İşte dedi şunu dedi böyle takıyorsunuz, bunu buradan çıkartıyorsunuz filan dedi. Gerisini Mustafa Bey anlattı.
lütfen dinleyelim.
<laughs> Ve ben çok etkilenmiştim şey yaptıktan sonra.
Evet Mustafa amca. Hiç duymadığımız bir şey yani. Çorap giyme makinesi.
Yani ben hiç şimdiye kadar böyle bir şey görmedim.
Hiç duymadık. Evet.
Şimdi benim rahatsızlığım var.
İnsanlar
Ankilozor diye bir rahatsızlığım var. Sol ayağımı, çorabımı giyemem ben.
Evet.
Rahmetli eşim sağken hep o iş yapardı. Sağ, sağı kullanıyorum, giyiyorum, solu giyemem. Tabii rahmetli eşim rahmetli oldu. Küçük oğlum var. E, küçük oğlumu da evlendirdik. Evde kaldım yalnız.
Yalnız diyorsunuz. Kim giydirecek bu çorabı?
İlk, ilk, ilk sabah kalktım ben. Kahvaltı yaptım. Şimdi çorabımı giyeceğim, çarşıya ineceğim. Sağı giydim, solu giyemiyorum. E, uğraştım, uğraştım, giyemedim. Başladım ağlamaya.
Ay canım.
Biraz ağladım, ağladım ben kendi halime. Koltuğda oturuyorum böyle. Ondan sonra dedim kendi kendime, ben dedim niye ağlıyorum? Bunu dedim ben nasıl giymem lazım? Bir baktım ben karşıda terlik gördüm. Gözüme terlik ile işte.
Evet.
Aldım terliği ben, çorabı geçirdim. Soktum ayağımı, bu sefer çorap geçmiyor. Bu sefer terliğin üstünü kestim.
Evet.
Terlik bu sefer kesince çorabı geçirdim. Bu sefer ayak tabii üstü o zaman kesince açılıyor. Ayak geçiyor.
Aa evet.
Geçti fakat çıkaramıyorum bu sefer.
Bu sefer de çıkmıyor. <laughs>
Bu sefer boyunu kestim terliğin.
Kese kese hallettim diyorsunuz.
Bu sefer kes, kestim, onu da taktım. Tam işe yaptım. Bu sefer e, ucu yuvarlak olduğu için terliğin işi olduğu için bu sefer dönüyor. Bu sefer orası da kestim ben.
Orası da kesti. <laughs>
<laughs> Eğitim yapıyor.
Tamam mı? Terlik küçüldü.
Çözüm buldum diyorsunuz.
Tabii ne demek çözüm buldum. Terlik burada.
Bak şimdi.
Aa, öyle mi?
Tabii
Ha bir
Evet.
efendim.
uygulama. Aa, tedbirli gelmiş Mustafa amca.
Evet. Evet, biz
Tabii.
Evet çok teşekkür.
hazırlıklı planlı geldik.
<laughs> Ay bakalım.
Bakın.
Bakın efendim. Bu bu.
Evet, çorap giyme makinesi.
Ay evet sevgili izleyicilerimiz, işte
Evet.
Bu bu.
Hiç kaçırmayın.
insanoğlu budur. Evet hiç kaçırmayın.
Evet, kaçırmayın. Bir yerde bulamazsınız.
Bulamazsınız valla.
Bulamazsın.
Aa,
Şimdi bu ayağı buradan soktuğun zaman çorabı buraya da getiriyorsun ya.
evet. Tamam.
Gon, gonç buraya takılıyor. Soktuğun zaman ayak geçiyor ileriye. Bu bu sefer tam topuktan kalkıyor.
Aa, evet.
Burası, burası, burası kalktı. O zaman çekiyorsun onu. Çektiği zaman zaten çorap komple çıkmış oluyor.
Aa, çok pratik ama.
Şimdi vallahi vaktiniz
Pratik tabii.
Nasıl valla?
varsa uygulamayı görelim.
Yani onun için şeyse yoksa evet rica ederim yapın.
Ha, mahsuru yoksa. Vallahi getirdik buraya kadar.
Evet madem taşımış getirmiş ayrıca da
E, evet.
Yardım gerekir mi?
e,
Bir şey
Yok.
örnek olsun.
örnek olsun, örnek olsun.
Tabii örnek olsun.
Yardım edeyim mi Mustafa Bey?
Yok yok tamam.
Ben edeyim mi?
Yok, o şey yapar şimdi. Artık yolunu bulmuş, yardıma filan ihtiyacı yok.
Ben onu, ben onu, ben onun yolunu buldum.
Peki herkes e, bunu kullanıyor mu?
Evet.
Yok.
Hayır, ilk defa gördüm ve inandım.
Kimse bilmez ki onu.
Ha.
Babanıza da alın o zaman.
Onu dedim işte. Ay Mustafa Bey, bu
Evet.
Bakın.
mak- çorap giyme makinesini nereden
Bunu
İzleyelim ha.
Mustafa amca sen bundan yap yap sat.
aldın dedim.
yok bildiğimiz, bildiğimiz terlik bu ya.
Meğerse terlikmiş. Bildiğimiz normal terlik.
Nalan Hanım.
Bakın işte bunu böyle geçirdim mi at at
Ama nasıl bakın insanoğlu
Evet.
buraya,
Ha.
nasıl bir şey ya
tamam işte.
Bak şimdi bak attı onu
üretiyor.
Attım buraya, buraya
oraya.
Bak göster Murat'cığım
geçiriyorsun.
Ha.
yakından.
Bak. At.
Yardımsız giyiyor.
Tabii canım yardımcısı giyiyorsun canım.
<laughs> Evet.
Bunu böyle işe yaparken bak kaydırıyorsun,
Kaydırıyor, kaydırıyor.
Kaydıra kaydıra.
kaydırıyorsun, kaydırıyorsun gider, gider bu.
Ha. Evet.
Tamam mı? Nasıl oturursun buraya?
Oh.
Oh!
Ay, tabii buradan tutacaksın onu, dayanacaksın.
<laughs> Ondan sonra...
Ondan sonra geriye geldi mi hemen geriye girdim. Şimdi çektiğim zaman çorap pat yukarı çıkar.
Allah Allah Mustafa amca kutluyoruz seni.
Vallahi ne kutlama hem de. İşte bu kadar.
Vallahi buyur işte. İşte bu kadar.
Ay çok pratik.
<laughs>
Çorap kendiliğinden vallahi
Kutluyoruz vallahi Mustafa amca seni.
Çorabı çıkar.
oluyor.
Evet.
Bravo Mustafa amca.
Kutlamaya gerek yok.
Ve bu
Ee, çağrıda
Ne güzel bir aksesuar ya.
çözümü yaptım. Ondan sonra
Bir ilk gerçekleşti altmış yedi T V ekranlarında.
Evet.
Evet. <laughs>
ondan sonra rahatladım.
Evet.
Vallahi teşekkür ederiz. Uygulamayı da gösterdiniz.
Yani
Çok teşekkürler.
Çok güzel, çok.
Evet.
Çok güzel bir proje bu.
bir yere giderken, e, yatıla gidersem bundan alıyorum yanıma.
E zaten onu hiç e, yanınızdan ayırmamanız lazım.
Tabii şort falan çorap giyecek.
Ha, çocuklarıma giderken almıyorum da orada torunlar
Tabii bunlar giydirir.
Onlar nasıl giydiriyorlar size
yapıyor işte. Ha, tabii yani
Evet.
diyorsunuz, değil mi?
torunlara şey yapıyoruz.
İnsanoğlu nelere alışıyor ve neleri başarıyor.
Ve e, nasıl
Başarıyorsun.
Basit bir şey ama.
pratikle tabii e, çok güzel çözümler üretebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi Zeynep Hanım, insanoğlu her şeye alışıyor.
Evet. Yani evet.
Evet.
Evet, alışıyor.
Bir saat ağladım ya.
Evet.
Ay, üzüldünüz tabii.
Maalesef.
Ya giyemiyorsun.
Maalesef. Üzülüyor.
Şimdi birini giydim, birini giyemiyorum.
Ya.
Üzülüyor tabii.
Çarşıya ineceğim.
E, yapamadığınız zaman nasıl ihtiyaç duyduğunuz şey size
Tabii.
Tabii.
farklı geliyor değil mi?
O zaman çocuklarını arıyor, ailesini arıyor.
Yani o o çaresizlik.
Tabii.
Evet.
Çaresizlik tabii.
Evet.
Çaresizlik çok önemli.
Doğru. O zaman tabii eşinizi daha çok özlediniz.
E tabii,
Sen ne diyorsun?
Daha çok yokluğunu anladınız.
tabii.
Ağlıyorsun, kaderini ağlıyorsun.
Tabii, tabii. Kaderine alıyorsun.
Yalnızlığınıza üzülmüşsünüzdür.
Kaderini ağlıyorsun.
İlk e, şeye gittiğim zaman efendim, huzur evine, inanın tuvaletin kapısını kapatıp çok gün ağladım. Tek duymasında içeride höngür höngür ağlıyorum.
Ya değil mi?
Şimdi bir bakış geriye dönüyorum. Nereden başladık, nereye geldik?
Nereye geldik diye.
Gönül istiyor ki çocuklarından, torunlarından, aileyle haşır neşir olasın. Fakat kader bırakmıyor seni.
Doğru.
Tek başına bıraktığı zaman içleniyorsun.
Doğru. Yalnızlık çok zor.
Çok,
Ee, gene söylediğimiz gibi bir erkeğin yalnız kalması daha da zor.
Çok zor.
çok, çok.
Çok zor.
Ama olsun, sizler yalnız değilsiniz ki.
Yok,
Yok şimdi
Hep bir
yok Allah'a çok
arkadaşlar
aradasınız,
şükür biz yalnız
olsun. Çünkü
ne güzel.
değiliz.
yalnız değiliz.
Bizim yani şu anda ben öyle bu konu konumuz yok bizim.
Arkadaşlarımız var. He, he. Hele şeylerimiz oluyor tabii.
E, ama tabii ki ilk zamanlar olmuştur. Adapte oluncaya kadar, birbirinize alışıncaya kadar.
İlk, ilk, ilk zamanlar çok zorluk çekiyorsun.
Tabii.
Çok çok.
İlk gece çok zor olur.
İlk gece çok zor oluyor.
Ve mümkün olduğu kadar hani e, o geceden sonrasında yanında olmak istersiniz, nasıl geçirdiniz filan diye. Bizim görevimiz de orada başlıyor zaten.
Evet. E, bir de sizin ev ziyaretleriniz de var değil mi hani?
Aa, evet.
Ondan da biraz bahsedelim mi?
Evet. <laughs> Tabii bir projemizde.
Geçen program bahsetmiştik.
Evet, e, sağ olsunlar çok teklifler geldi o projeyi anlattıktan sonra. Böyle gruplar geldiğinde evi koklama diye bir proje bu.
Ev özlemimizi gidermek amaçlı. E, arabamızın aldığı kadar on kişi kadar oluyoruz. Güzel çiçeğimizi alıyoruz. Bizi davet eden eve gidiyoruz. Orada işte bir şeyler yiyip içiyoruz. Misafirlik gibi. Onlar bizi tanıyorlar. Biz onları tanıyoruz. Çevreden duyanlar geliyorlar. Böyle geniş bir aile ortamı yaşanıyor orada.
O ev ortamını hissediyorlar yani.
Bir de evet hissetmiş oluyorlar. Evet şimdi hedeflerimiz de var. Birkaç kişi sırada bekliyor. İnşallah bundan sonra yazın bahçelere, kışın evlere.
Ha, inşallah. Peki buraya da gelir misiniz?
Evet.
Tamam, bu projeye beni alın. Ben sizi davet ediyorum.
<laughs> Tamam. Çok
E, peki
Teşekkür ederim.
teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
zeytinyağlı dolma yapılıyor mu?
E, yaparız herhalde Mustafa amca yani.
Herhalde yani.
O kadar olacak.
E, bak, bak, o, bak o zaman hayır demeyin.
Ya
Evet.
Gittiğimiz yerde dolmalar,
yaparız tabii, ne isterseniz yaparız.
Daha çok evet e, sık yapılmadığı için
ikramlar çok.
Evet.
e, o zeytinyağlı dolma der hemen Mustafa Bey <laughs> oldu mu?
Evet.
Tarım Bakanı'nın adı
E gelirken o zaman
Yani çok fazla bir
neydi? Hani Tarım Bakanı.
zeytinyağlı dolma getirelim. Yapalım.
Bekir.
yok, sağ olun, eksik olmayın bize.
Biz olmaz demeyiz.
<laughs> Evet.
Müdür hanım bilmem ama biz olmaz demeyiz yani.
Aa tabii, ondan kolay ne var? <laughs> Yaparız Mustafa amca, canınız ne isterse.
Evet.
Buraya gelmeden evvel efendim bizim meşhur Bekir, ben onun adını Tarım Bakanı koydum. Çok candan samimiyiz ikimiz. Nereye gidiyorsun dedi. Vallahi dedim müdür hanım bizi bir yere götürür. Mama var mı, mama var mı dedi. Vallahi bilmiyorum mama var mı yok mu bilmiyorum.
<laughs> Ay keşke.
Mama varsa seni mutlaka götüremedim.
Ama benim de bir işim vardı o yüzden yani zor.
Bilmiyorum belki dedim.
Bugün biliyorsunuz hani ekstrem bir.
Vallahi belki bilmiyorum mama var mı yok mu bilmiyorum dedim.
Eksik olmayın.
Ee, ama telafi ederiz.
Şimdi e, elli kişiyiz.
O tabii şakalaşıyor oldu dedim.
Çalışanlarla kalabalık oluyorsunuz. İşte gelen gruplar da kalabalık olduğunda ne dediğinizi anlayamıyorsunuz birbirinizin. Bir de böyle az bir grupla aynı bu şekilde bir evin içinde misafirlikte gibi hissediyorsunuz.
Tabii.
Yani oturma odası gibi.
Oturuyormuş gibi, evet.
Burada da öyleyiz. O eve gittiğimiz, bizi konuk eden evde de aynı şekilde alıyoruz.
Aa, çok güzel bir proje gerçekten.
<laughs> Evet, evet.
Ee, çok hoş bir proje bu.
<laughs> E, evet.
Ee, bir ara e, üniversitenin de vardı aile pansiyonculuğu diye. Hani böyle e, yalnız kalan hanımlar, işte talebeleri evlerine alıp aile pansiyonculuğu. Ama henüz hayata geçmedi veya bilemiyorum daha işte belki önümüzdeki sene olabilir. O da güzel bir proje. Ee, yani yalnız kalan hanımlar var.
Evet.
Tabii.
Ee, ya üniversitede okuyanlar. Ee, hem sevap hem yalnız kalmamış olurlar.
Yani evet.
Ee, güzel projeler bunlar.
Evet, biz günübirlik zaten iki üç saat geçiriyoruz orada. Ev sahibi de sıkılmıyor. Bir de çok bir şey istemiyoruz. <laughs> Hani öyle
Zeytinyağlı dolma istiyorsunuz.
O kadar.
Ha, o kadar.
<laughs>
<laughs> Yok canım,
Peki.
evet, birkaç şey olduktan sonra.
zeytinyağlı dolmanın yanında da bir şeyler olur Mustafa amca, değil mi
<laughs>
Ya baş, başkası
Murat?
Evet, yani birkaç şey.
gerekmez efendim.
O bak başka bir şey istemiyor
Ayran olabilir yanına.
Bir zeytinyağlı dolma.
Mustafa Bey.
Evet.
Tamam, mantı falan istiyor musunuz?
Makbule geçer mantı.
Vallahi
Geçer diyorsun.
Efendim
<laughs>
<laughs>
makbule geçer
herkes.
Kedilere verirsen ne olacak Mustafa
mantı.
Evet,
<laughs> Makbule
amca?
evet, evet.
geçer hemen mantı.
Ee, bakın sizin yazılarınız var. Benim de iki tane şiir kitabım var.
Ee, bir tanesi de yazdım da daha henüz e, basılmadı. Ama gazetemizde e, sürecek diye çıkıyor.
Çok güzel.
E, yazıyorum yani ben de. Evet.
İnşallah efendim. Makbul yazın.
Müsaadenizle şunu okuyayım ben size.
Tabii.
Evet efendim, ne demek?
Okuyorum.
Sonbahar. Gençliğin acelesi mi varmış? Çok çabuk geçmiş zaman. Elimde kalan bazı anılar, yazık ki mevsim artık sonbahar. Tek tek dökülüyor bak yapraklar. Savruluyor devamlı esen rüzgarla. Dağılmış etrafa bazı hatıralar. Yazık ki mevsim artık sonbahar. Geceleri gündüze mi katmak lazım? Yoksa saatleri mi durdurmak? Ne yapsan da zaman su gibi akar. Yazık ki mevsim artık sonbahar.
Doğru.
Bir gün bir yaşlıya artık yorulmadı mı diye sormuşlar. O da şu yanıtı vermiş. Yarışın sonuna gelsen ve kazanacağını bilsen devam etmez misin?
Güzel, harika.
Ay çok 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 güzel, çok
Çok güzel.
Harika.
güzel. İşte
Daha ne güzel.
Yüreğinize sağlık.
çok güzel, çok.
Tam bize göre.
Teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel, çok.
Bir de hayat var, müsaadenizle onu da okuyayım isterseniz.
Tabii.
Estağfurullah.
Hayat sanki çok uzun gibi. Bitmeyecek sanırsın yaşarken. Gündüzleri anlamazsın yaşarken. Geceler uyurken hayal gibi. Mutluluk o kadar lazım ki insana. Mümkünse hep mutlu olunsa. Ağlama, hüzün, gözyaşı sadece ölenlerin ardında olsa.
Çok güzel, harika Nalan Hanım. Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Sağ olun.
Çok güzel, çok.
Ee, ben hiç emeklilik, e, yani emekli olmak istemedim. Ama özel bankalarda siz de bilirsiniz yirmi sene bitince emekli yapıyorlardı.
Evet.
Ve otuz sekiz yaşında emekli oldum.
Çok erken.
Yani otuz dokuz, kırk, kırkta ben ya, kırk yaşında ben emekli oldum.
Hakikaten çok... Siz de kırk yaşında değil mi?
Tez, tez kaçtım, yani çok tez.
Yani çok erken,
Çok erken.
Sizinki de çok erken, çok
daha
Çok erken.
erken.
e, yeni başlıyorsunuz aslında.
Yeni başlıyorsun, evet, çok erken.
Ee, ve bir sürü deneyimleriniz var. En fazla evet yararlı olacağınız zamanlar.
Ancak oturmuş zamanda, evet. Zamanda, evet.
Evet.
E, aslında bir gün bir arkadaşım bana şaka yaptı. Dedi ki emekliliğin çıkmış dedi, telefonda başka bir şubeden aradı beni. Hayırlı olsun deyince ben böyle dank etti kafama. O kadar kötü oldum ki. Ama şaka yapmış meğerse. Sonra dedim ki kimsenin babasının oğlu değilim. Bir gün beni de yapacaklar.
Tabii.
En iyisi ben kendim dilekçemi vereyim. Sanki çok şeymiş gibi. <laughs> Yani sonuçta ne diyecekler gene emekli.
Yani evet.
Hatta <coughs> pardon, Antalya'da bir arkadaşım var, kulakları çınlasın, seyrediyor Necla. O da hiç terfi edemedi böyle. Terfi edemedim, emekli olmuştu. Bir gün beni Antalya'dan aradı.
Ay dedim, <laughs> biliyor da söyleyeceğim, onun için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ay dedim şu çenenin yüzünden dedim hiç dedim terfi edemedin dedim. <laughs> Ay bir kahkaha. Aman dedi, ne olmuş dedi. Sana müdür muavini emeklisi mi diyorlar. Sen de emekli, ben de emekli.
Doğru, doğru.
<laughs> Çok doğru.
Doğru.
Evet, doğru.
Benden dedi iki üç kuruş fazla alırsın. O da harcarsın gider zaten dedi.
<laughs> Yani.
Ee, Nalan Hanımcığım, ben de e, emeklilik e, çok şey geldi bana, hiç düşünmediğim, sanki böyle her zaman aynı kalacaksınız bir fark ediyorsunuz tabii yıllar geçtikçe. Ben cesaret edemedim.
Evet.
yirmi altı yıl öğretmenliğim var, beş yılı idarecilik. Daha sonra işte geçiş yaptım. Bugün otuz beşi hedeflemiştim ama yani niye bilmiyorum, o otuz beş yaş şiirinden kaynaklanabilir.
Ondan etkilenmişsinizdir siz.
Hani şey değil, başka bir sürü hobilerimiz var da oralara gideriz gibi. Ee, yirmi dokuz Temmuz'da kırk yılım bitiyor, kırk birinci yılımı.
Oh maşallah ne
Maşallah maşallah.
Evet.
güzel.
Söylemeyin, söylemeyin.
İnşallah çinar ağaçlarımızla
Siz de tam bir duayen olmuşsunuz siz de.
Ha, duaya.
İnşallah
beraber e,
Maşallah.
inşallah.
kutlayacağız.
Ay ne mutlu.
<laughs> Şeyde yine.
Biz hiç hatırlatmıyoruz müdürümüze.
Cesaret edemedim. İş, işkolik bir insanım çünkü.
Ay belki unutabilirim.
İş kolu.
Beni
Yapamıyorum hemen.
Maalesef.
arar mısınız?
Merak.
Evet.
Lütfen.
<laughs>
Ee, çünkü o zaman müsait olabilirim. Ben de sezon finali yapacağım.
Tamam. Birlikte final yapalım.
Ay çok iyi olur.
<laughs> Tamam.
Çok iyi olur, mutlu olurum gerçekten.
Tamam.
Daha nice yıllara.
Ee, geçen yıl e, özel şirketteki personel arkadaşlarımız ve çalışanlarımızla birlikte kırkıncı yılımızı kutlamıştık. <laughs> Onlara da sürpriz olmuştu. Bu sefer daha özel tabii, kırk birinci yıl.
Ay ne güzel. Allah inşallah nice yıllar gösterir.
İnşallah kısmet olur. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Dolma sözümü unutmadım Mustafa amca.
<laughs> Evet.
Özellikle dolma istiyorsun ya Mustafa.
Dolmalar Nalan Hanım'dan.
Tamam.
Şimdi Nalan Hanım, eğer unutursanız ben
Pastalar benden.
Yok unutma.
hatırlatırım. Siz merak etmeyin.
Meşrubat da Haşmet Bey'den.
Tamam tamam Mustafa amca hatırlatırsın. <laughs> Yok yok not alacağım ben şimdi.
Evet.
Evet.
Söz uçar kağıt kalırmış.
<laughs>
Hakikaten her şeyi not almak lazım aslında.
Evet, katılıyorum.
Tabii tabii.
Unutuyorsunuz sonradan çünkü. İsterseniz bir de ben acımasız yılları okuyayım size.
Ha.
Ay,
Tabii.
Çok mutlu oluruz
Aklına geçir,
çok mutlu oldum.
o güzel sesinizle.
okuyun.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Çok güzel.
Acımasız yıllar. Acımasız yıllar nasıl da geçti. Kah hüzün, kah sevinçle. Bir düştü sanki gördüğüm, uyandığımda ise gün bugün. Acımasız yıllar hiç yorulmuyor. Hayat ağlarını örerken bize, her zaman istesek de güneşi, istesen de istemesen de için üşüyor. Acımasız yıllar neden yaşlanmaz? Ne baharlar ne kışlar geçti. Deli gönül inanmasa da yaşına, bedenin karşı koyamaz acımasız yıllara.
Doğru.
Yok.
Harika Nalan Hanım.
Harika.
Acımasız yıllar hep
Harika.
Hakikaten yıllar acımasız.
acımasızdır zaten.
Acımasız yıllar.
Yıllar çok acımasız.
Çok acımasız, çok.
Evet.
Evet. E, değil mi?
Şahsen çok kullanırım o kelimeyi, acımasız.
Neler yaşamışsınızdır kim bilir.
Evet.
Ne hatıralarınız vardır.
Neler, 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 neler.
Ne anılarınız vardır.
Neler, neler.
Hiç yaşlanmayacak gibi oluyorsunuz. İşte bir deyim benim kullandığım, sık sık kullandığım, bozuk para gibi harcıyorsunuz yıllarınızı.
Hele ellisinden sonra
Ha, hiç farkında bile olmuyor. Aha bakmışsınız. Ay acaba, şimdi ben çok rahat söylüyordum bugüne kadar. İşte kırktı, elliydi, elli beşti, şimdi elli dokuz. altmışta kalacak gibi.
ama hiç öyle göstermiyorsunuz.
Oh çıkmayacak, altmış şimdi huzur evine girecek yaştayım.
Evet. Değil mi?
Evet.
<laughs> E zaten oradasınız. Fark etmez Zeynep Hanım.
Evet bak altmış yaş ve üstü deniyor ya.
Evet, e, kısa bir reklam aramız var Zeynep Hanım.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Lütfen bizden ayrılmayın.
Sağ olun. <laughs>